Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Monster High'ımı tanıtacağım. Tam 11 tane var. Onu farklı. İki tane benim Frankenstein kızım var. İki tane kurt kızım var. Bir tane büyülü kız var. Deniz kızı galiba. Bilmiyorum. Ondan sonra bu var. Bu var.
Bu ne insanları?
Bir de bugün size bir tane evimi tanıtacağım diye anlaştık annem babamla. Chelsea'nin karavanını anlatacağım. Şuradan köpek kedi girebiliyor. Şurası Chelsea'nin şeyi. Anladınız siz. Kapısı.
Chelsea'nin kapısı.
Burada bir tane küçük perde var. Çok tatlı. Burası mutfak. Buzdolabı. Burada yataklar var.
Ya, babacığım, babacığım bunu yapamadım.
Ondan sonra küçük bebeklerin yatağı var bizde.
Ya.
Bebeklerin yatağı, büyük bebeklerin helikopteri, masa.
Kapatır mısın?
Ondan sonra bir şey yok. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Baba kapatamadın.